Selamlar. Herkese iyi günler diliyorum. Ben çektiğim videoların çoğunda inançlarla ilgili çok konuşurum. Yani bu kutsal kitaplar dediğimiz kitaplardan alıntı yaparım. Bunlar gerçekten Allah'ın emirleri ya da Allah'ın sözü, yaratanın sözü olabilir mi diye konuşurum zaman zaman. Yani buradaki konuşmam yanlış anlaşılmasın. Yani Allah'ı eleştirmek haşa ya da Allah'ı sorgulamak falan değildir. Daha önceki videolarımda da bunlar hep açık açık söylerim. Ben Allah'a inanan ve onun sorgulanmayacağını bilen birisiyim. Dünkü videomda hatta bu yönde. Ben inançları eleştiriyorum. Yani bir toplumun gelişmesindeki en önemli kıstaslardan birisi, hatta birincisi inançlardır diyorum ben. Bazı toplum kuruluşları ya da uluslararası araştırma şirketleri derler ki bir toplumun gelişmişlik düzeyini belirten önemli kıstaslardan birisi kişi başına düşen milli gelirdir. Bir başkası <coughs> pardon, bir başkası kişi başına düşen sağlık giderleridir diyebilir. Bir başkası kişi başına düşen eğitim giderleri diyebilir, ulaşım giderleri diyebilir, işte yol, otobanlar diyebilir falan filan. Ancak eğer inançlarınız pozitif yönde değilse, yani siz inançlarınızla bilimi ters yönde hareket ettiriyorsanız, kişi başına düşen milli gelir ne olursa olsun o toplum ileride ilelebet çökmeye mahkumdur. Çünkü insan inançlarıyla yaratılışın bile ya da varoluşun bile, yaşadığın dünyanın bile biraz birbirine paralel gitmesi lazım. Yani sen inançlarını kalkıp da bilimine çelişir bir şekilde ya da pozitif dünyanın çekili bir şekilde bir temele oturtmaya çalışırsan o toplum yürüyemez. Bugün ben biliyorum ki Türkiye'de daha hala traktörüm arızalanmasın diye kurban kesenler var. Halbuki arızalanmasını istemiyorsan yıllık bakımını yaparsın. Dikkat edersin bazı şeylerine, suyuna, yağına, elektrik sistemine falan. Arızalanmaz. Arızalanabilir de ayrıyeten. Çünkü o da bir mekanik bir cihazdır. Miadı dolar, ömrü geçer. Yani metal yorgunluğu başlar. <laughs> Hani son zamanlarda meşhur laf var ya, metal yorgunluğu. Arızalanabilir de. Bunun kurban kesmeyle bir alakası yok. Bizde hurafe, batıl inançlar da var. Bu Gerek dinimizden kaynaklansın, gerek geleneklerimizden kaynaklansın. Maalesef Türkiye'de hurafe inanç çok. Yani belki büyük şehirler bunu yendi fakat Anadolu'da daha hala var. Anadolu'daki bu hurafe ya da batıl inançlar da ayrıyeten sömürülüyor. Yani bundan faydalanarak oy toplanıyor. Diyor ki mesela adam, ya işte öbürü diyor ki ya okumaya ne gerek var? İşte ben kızımı Kur'an kursuna gönderdim, orada ilmini de aldı, yeter diyen birisine hayır, sen çocuğunu pozitif eğitim veren okullara göndermelisin. Burada bir kötülük yok. Çocuğun ufku ancak o şekilde açılır. Biz de o şekilde kalkınabiliriz. Oradan o çocuktan gelecek nesillerin daha bilinçli, daha modern dünyaya yatkın, uyumlu olabilmeleri için senin kızını okula göndermen gerekir demiyorlar. Tam tersi söylüyorlar. Diyorlar ki biz okuyanlardan çok çekiyoruz, okuyup da ne olacak? Hatta bazı cemaat, tarikat liderleri diyorlar ki işte kadınları okutmaya gerek yok. Okuyan kadınlar benim cenazeme bile gelmesin diyen tarikat liderleri maalesef alkış alıyor. Bu <clears throat> laflar, ben bir adım daha ileri giderek konuşayım. Bu saçma laflar maalesef kitaplarda var. Kutsal kitaplarda var. Elimde şimdi bir kitap var, kutsal kitap. Bu Kur'an'dan önceki 3 tane kitabın, dinin getirdiği, onlara gelen kitapların birleşmesinden meydana gelmiş tek kitap. Biliyorsunuz Zebur, Tevrat ve İncil de dahil hepsi Yahudilere gelmiştir. Sonradan İncil'i Hristiyanlar kendilerince tekrar yorumlamışlar ama başlangıçta üçü de Yahudilere gelmiş. Ve özellikle Tevrat Yahudilerin tarihini anlatır gibi anlatır. Yahudilerin işte burada var yaratılış kıssası. Orada kendince bir fizik ve biyoloji kurallarına aykırı olarak dünyanın nasıl yaratıldığını anlatır. Daha sonra Adem ile Havva kıssası var ki saçma. Daha sonra Çölde Sayım bölümü var. Orada Yahudilere anlatır. Ve Yahudilere bir takım vaatlerde bulunur. Hatta belirli bir bölümünde o zamanki Anadolu'da yaşayan Hititler için gidin Anadolu'ya, onların malları çok, işte onları yağma edin gelin falan der. O zaman diyorsun ki ya bu Tanrı kelamı olamaz.
Burada bir saçmalık var diyorsun. Bu diğer kitaplarda da var. Sanki insanın aklına o zaman şöyle bir şey geliyor. Ya bu diğer kitaplarda da olduğuna göre acaba insanları din, Marx'ın dediği gibi uyuşturuyor mu? Yani din bir yerde, inanç bir yerde toplumları yönetmek için ya da toplumları bir arada tutmak için gerekli olan bir felsefik bakıştır ama dinin hepsinde de var. Yani din bir ideolojik bir, nasıl söyleyeyim, ideolojik bir felsefedir yani. Dinin hepsinde var bu yani. Kim şöyle diyor, böyle diyor falan, ben inanmıyorum onlara. Yalnız burada bir şeyi ayıralım. Allah'ın varlığıyla dini birbirine bir karıştırmayalım. Yani bu peygamberli dinlerde bu felsefik bakış, ideolojik bakış vardır. Bu kitaplarda da bariz görünür. Zaten bazıları bize kitapları okumayın falan derler. Yani hatta bugün Kur'an için dersin ki ya ben Kur'an'ı mealini okudum. Olmaz. Niye? Meali doğru değildir. Hangisi doğrudur peki? Çok iyi meal yazılabilmesi için ya da çok iyi tercümenin olabilmesi için o günkü yani 630'larda, 40'lardaki, 50'lerdeki, 660'lardaki falan o günkü Arapçayı iyi bilmen gerekiyormuş. Ayrıyeten o Arapçanın o günkü şivesini iyi bilmen gerekiyormuş, kelimeleri. Ayrıyeten o günkü lafzını, ruhunu iyi bilmen gerekiyormuş falan. Böyle sapır saçma argümanlar da ileri sürerler. Halbuki bu Allah kelamı değil mi kardeşim? Yani Allah kelamında ben niye bir aşiretin ya da bir kavmin şivesine kadar bilmek zorundayım? Yani bunu tercüme edilir. Bu o gün aynı tarihlerde yazılmış Göktürk kitabelerini, işte Sokrat'ın ondan çok önceleri yazılmış Sokrat'ın kendi yazılarını ya da Homeros'u, Herodot'u tercüme edenler onu da tercüme ediyorlar. Yok. Neden? Olmaz. Uymaz. Bir türlü tutmaz. Bir de bize hep şu şey derler. Ya bir kelimesi, bir harfini değiştirirsen ya dinden imandan çıkarmışsın. <laughs> Neyse, o konulara fazla girmek istemiyorum. Bugün biz anlıyoruz ki Rönesans'ı yapamamış toplumlar <clears throat> maalesef geri kalıyorlar. Yani inanç insanların ayağına bir pranga gibi yapışıyor. Çünkü biraz önce de söyledim. Ben işte gittim kurban kestim ziyaret tepesinde. Traktörüm arızalanmayacak. Ya da koyunlarım, ineğim ikiz doğuracak diyen adam O inanca sıkı sıkıya bağlıdır. Yani o dolayısıyla ondan çok verimli bir gelecekte ya da pozitif bir gelecekte bekleyemezsin. Onun çocukları da eğer biraz önceki söylediğim örnekteki gibi kızımı Kur'an kursuna gönderdim. Oradan çıkınca ilmini de almış oluyor. Kur'an kursu da hatim indiriyor. Orada Kur'an'ı ezberliyor. İlmini de almış oluyor. Dolayısıyla başka ilim yapmaya gerek yok. Okuyup da bilmem ne mi olacak? O oyla başlayan o mu olacak falan gibi safsata, saçma savunmalarla kendini avutan adamların bu topluma, bu nesile ya da bu ülkeye katacakları pek bir şey yok gibi geliyor. Bu başka inançlarda da var tabii. Hindistan'da var mesela, adam fare bekliyor. Fare her gün binlerce fare. Belki milyonlarca. Yani o bir belgeselde seyrettim. Ben fareler kapılardan çıkıyor ki böyle hani bizde koyun sürülerini ara sıra çiftliklerde bırakırlar da koyunlar, kuzular birbirini ite ite kapıdan çıkmaya çalışırlar. Onun gibi. Çıkıyor. Bunlar ne? Bunların içerisinde diyor beyaz fareyi görürsem ben cennete gideceğim. Görmezsen gidemeyeceğim. Böyle hurafe inançlar var. Ya da ineğin kutsal sayıldı, işte maymunun kutsal sayıldı. Başka yerlerde başka hurafeler de var. Bu tür hurafelere inananlar maalesef pozitif dünyaya entegre olamıyorlar. Bu kutsal kitaptaki bazı paragrafları Hititler bölümünde var. İşte sapır saçma bazı şeyler. Orada diyor ki biz Anadolu'daki Hititlere gidelim. Onların durumu zenginmiş. Onlardan mal alalım, zengin olalım. Hatta burada öyle şeyler var ki Davut'un uçkurunu anlatıyor. Davut'un yok İbrahim peygamberin karısını Davut'a nasıl sattığını, öbürünü öbürünü nasıl sattığını, öbürünün çocuklarının niye eşcinsel olduğunu falan anlatıyor. Bunlar nasihatine ne ilgisi var? Anlamıyorum ben. Yani burada bazı başka laflar da var ki bunlar diyorsun Allah kelamı olamaz. Bunlar diyorsun bir yazanın burada mutlaka katkısı vardır. Ama yazan da toplumları sanki buralara dikkat edin, buradan size kötülük gelir ya da şuradan uzak durun diye sanki yazan kendi çıkarlarını da biraz orada savunmuş gibi ya da öne sürmüş gibi ya da kabul ettirmiş gibi geliyor insana. Bu dediğim gibi diğer kitaplarda da var.
Nuh kıssası, insan hakları kıssası, yok kadın kıssası. Daha çok kadınlarla ilgilenir bunlar. Ve kadınların nedense dört kitapta da yeri ikinci sınıftır. Kadınlara çok önem verilmez. Bu peygamberli dinlerden sonra başlamıştır bu olaylar. Bir daha tekrarlayayım. Kadınlara halbuki önem vermeyen bir toplumlar pozitif düşünceye de önem vermezler. Çünkü hani bir elin sesi var, bir elin nesi var, iki elin sesi var mantığı aslında kadın ve erkeğin eşit birbirine ne derler, yardımcı olduğu ya da sırt sırta verdiği ya da hadi sırt sırta <laughs> vermesin de önünü versin durumlarda daha başarıya ulaştıkları bilinir. Yani biri birine köle ise, biri efendi ise o toplumlar çok başarıya ulaşamıyor ki Kur'an'da da kadınlar hep ikinci sınıftır. Diğer kitaplarda da ikinci sınıftır. Velhasıl inançlara biraz önem verelim. Ben çok önem veriyorum. Ara zaman zaman kutsal kitaplardan falan alıntılar, paylaşımlar da yapıyorum. Oradaki bazı ayetlerin <coughs> bugünkü pozitif bilimle pek bağdaşmadığını, ne amaçla ve neden yazıldığını anlamadığımı söylüyorum. Bana da diyorlar ki sen bilmiyorsun, onu bilen bir hoca yorumlasın. Hoca dediğim benden daha mı şey kardeşim, yani sen okuyunca anlamıyor musun orada ne dediğini? Dün de söyledim ben. Ben diyor Kur'an'ı Arapça indirdim diyor. Bunu anlamadın mı? Ne demek istiyor orada? Anlamıyor musun? Ya da ben İsrailoğullarını üstün ırk, üstün toplum saydım deyince bunu hocanın mı yorumlaması gerekiyor ayrıyeten? Yani hoca nasıl isterse kendi kafasına göre öyle yorumlarsa ya bu da çok doğruymuş mu demem gerekiyor. İyi kötü herkes bunu yorumlayabilir. Ancak bize okutmazlar. Okunması da doğru bulunmaz. İşte Kur'an'ı çevirisinden dolayı çevrilemeyeceğini, diğer kitapların da günah olduğu için okunmaması gerektiğini söylüyorlar. Halbuki günah olur mu? Biz madem ki dört kitabı da kutsal saymışız, hem kutsal sayıp hem günah saymak nasıl bir mantık bu da yani? Dersin kardeşim o bizim için demode olmuştur, kutsal da değildir, değiştirilmiştir. Dolayısıyla biz onları okumuyoruz. O bizim için kutsal ama okursak günaha gireriz. Esas çelişen mantık buradadır. Yani kutsal ama okursak günaha gireriz mantığı. Bence işte bu inançların temelinde yatan mantıksal çelişikli paradoks burada.
Bence okuyun. Tevrat'ı da okuyun. İncil'i de okuyun. Zebur'u da okuyun. Kur'an'ı da okuyun. Hem aradaki benzerlikleri, hem aradaki tekrarlanan o ayetleri ve hem oralardaki bugüne göre diyorum, saçmalıkları görürsünüz. Belki o gün yazıldığında dünya küçükmüş, çok lokalmiş, lokal. Dağın arkasında kim varmış bilinmiyormuş. Atmışlar, tutmuşlar. Ama bugün dağın arkasını <laughs> bırakın, artık ayın ya da güneşin öbür tarafında da kim var biliniyor. Ve ama bize diyorlar ki okumayın. O gücü elinde tutan hegemonik güçler okumayın, öğrenmeyin, yoksa yoldan çıkarsınız diyorlar. Vallahi bence okuyun. Yani ben bir daha söylüyorum, toplumların gelişmişlik düzeyini belirten en önemli kıstas bence düşünce yapılarıdır. İnanç yapılarıdır. Düşünce yapılarından kastım inanç şekilleridir. Fareye kutsal sayan, ineğe kutsal sayan, bilmem neye günah diyen, okuyacağı kitaba günah ya da sevap diyen bir toplum ileri gidemez kardeşim. Ya da tekrar tekrar söyledim, bir kere söyleyeyim. Traktörüm arızalanmasın diye kurban kesen bir toplum ileri gidemez. Çünkü biz traktörü herhalde şey zannediyoruz, canlı. Yani buna iyi bakayım, besleyin falan filan. Mekanik bir araç, bakımını yaparsın, arızalanmaz. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.